Sarımsak tüketirken bunu unutma. Sarımsağı kesmek yerine önce ez. Hemen organik zeytinyağını al ve birkaç damla limon damlat. Böylelikle sarımsağın özündeki aliin maddesi çok daha güçlü bir antioksidan olan ajoen'e dönüşür. Böylelikle daha etkili bir şekilde bağışıklığını güçlendirir, kanı sulandırır, kalp ve damar hastalıklarına karşı korur, hem bakteri, hem virüs hem de mantar enfeksiyonlarına karşı etkili olur.
Hocam, antibiyotik kullanmazsam benim hastalığım geçmiyor.
Antibiyotik kullanımı disbiyozise, yani vücudumuzun en önemli savunma sistemlerinden birisi olan bağırsak floramızın dengesinin bozulmasına yol açar. Bir kür antibiyotik kullanımı bağırsağımızdaki faydalı bakterilerin yaklaşık %90'ını öldürür ve bunları yerine koymak neredeyse 2 ila 3 yıl sürer. Yapılan araştırmalar sarımsaktaki allizin maddesinin antibiyotiğin bu olumsuz etkilerini azalttığını göstermiştir.